Canım isterse mutfağımdan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler için evde sac böreği nasıl yapılır onun tarifini vereceğim. Umarım beğenirsiniz. Yapılışına geçiyorum. Malzemelerimiz 500 gram dana kıyma, 3 adet sivri biber, 4 adet domates, 3 adet kuru soğan, 1 yemek kaşığı salça, 1 çay bardağı sıvı yağ ve baharatlarımız 1 tatlı kaşığı tuz, karabiber, pul biber. Tavamızın içerisine sıvı yağımızı alıyoruz. Isınan yağımızın üzerine doğramış olduğumuz kuru soğanı da ilave ediyoruz. Biraz karıştırıyoruz. Kıymamızı ilave ediyoruz. Tekrardan kavuruyoruz. Biberlerimizi de ekliyoruz. Tekrardan karıştırıyoruz. Ve yemeklik salçamızı da ilave ediyoruz. Salçamızın kokusu gidene kadar karıştırıyoruz. Ardından baharatlarımızı da ilave ediyoruz. Tekrardan karıştırıyoruz. Ve en son domatesimizi de ilave ediyoruz. Domatesimizin suyu çekene kadar karıştırıyoruz. Böreğimizin iç harcı hazır arkadaşlar. Ve ben ayrı bir tabağa aldım. Soğumaya bırakıyorum. Diğer yandan sac böreğimizin hamuru için 500 gram su, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker ve aldığı kadar un kullanacağım. Suyumuzu yoğurma kabımızın içerisine alıyoruz. Ardından 1 tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Şekerimizi de ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Ve aldığı kadar unla beraber yoğurmaya başlıyorum. Yoğurmuş olduğum hamurumun üzerine bir örtü örtüyorum ve 15 dakika dinlendirmeye bırakıyorum. Dinlenen hamurumu mermerime biraz un serpiyorum. Hamurumu mermerimin üzerine alıyorum.
Ve tekrardan yoğuruyorum. Yoğurmuş olduğum hamurumu bu şekilde kesiyorum. Arkadaşlar, siz pişireceğiniz tavanın, tepsinin büyüklüğüne göre yapabilirsiniz. Böyle bezeliyorum. Ve tepsime biraz un serpiştiriyorum. Bezelemiş olduğum hamurlarımı tepsime diziyorum. Bezelerimin üzerine tekrardan un serpiştiriyorum. Ve bir örtü örtüp onu kenara alıyorum. Hamurlarımı bu şekilde açıyorum. Ve yapmış olduğum kıymalı harcımdan içerisine koyuyorum. Üzerini bu şekilde kapatıyorum ve kenarlarına parmaklarımla bu şekilde şekiller veriyorum. Ve pişirmek için ocağıma götürüyorum. Arkadaşlar, sac böreğimi pişirmek için böyle benim tepsim var. Çünkü sac tadı verecek. Bu şekilde yağlıyorum ve hamurumu bu şekilde pişiriyorum. Arkadaşlar, ben gözleme tavasında pişirmiyorum. Çünkü aynı lezzeti almadığım için bu şekilde sac tadı veriyor. Sizler de evlerinizde bu şekilde tepsiniz varsa deneyip görebilirsiniz. Arkadaşlar, benim memleketimde yufka ekmeğini her sene yaparlar ve ardından böyle börekler yaparlar. Onun özlemini çektiğim için ben de yapıyorum. Sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah memleketime gidince anneciğimin çardağında yaparım. Sizlerle de paylaşırım. Pişirmiş olduğum böreğimi böyle tepsimin üzerine alıyorum.
Diğer böreklerim için de aynı işlemi uyguluyorum. Arkadaşlar, ben çabuk olsun diye gözleme tavası da kullanacağım. Çünkü biliyorsunuz niyetliyiz. İftara da çok az bir zaman kaldığı için çabucak pişirmek istedim. Bu şekilde sıvı yağ sürüyorum üzerine. Ve en son bezemi de bu şekilde açtım. İçerisine tereyağı koyuyorum. Ve kendi yapmış olduğum peynirimi de içerisine koyuyorum. İnşallah diğer videomda onu da paylaşacağım. Üzerini kapatıyorum. Pişirmek için ocağıma alıyorum. Peynirli böreğim de pişiyor. Tekrardan sıvı yağ sürüyorum. Evet arkadaşlarım, benim böreklerim hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel piştiler. İncecik de oldular. Hepinize tavsiye ediyorum. Arkadaşlar, bu da peynirli böreğim.
Tereyağlarım çok güzel erimiş. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.